خنک آن دم که نشینیم در ایوان من و تو، به دو نقش و به دو صورت، به یکی جان من و تو. خوش و فارغ ز خرافات پریشان من و تو. من و تو بی من و تو جمع شویم از سر ذوق.
Merhabalar. Kırıkkale'den çıktığımız yola Ankara'da verdiğimiz molayla Bursa'ya ulaştık. Bursa'da Kestel'den Kocayayla'ya çıkarken şu bayırda çıkamadı aracımız. Şimdi buradayız. Dostlarımızı bekliyoruz. Haluk abiye ulaşmaya çalışıyorum. Tabii böyle bir yerde telefon da çekmiyor. Bakalım bir maceraya atıldık. Bizi neler bekliyor. Hadi bakalım. Burası Bursa'dan gelen yol. Burası Kocayayla'ya çıkan yol. Tam olarak şu bayırda kaldık. E, karavan esasında kaydı ama karavanımın hafif olması sebebiyle itekleye itekleye düzledim ve yavaş yavaş indim. Bir tur denedim. Şu geriye doğru geldim ve buradan basarak bir tur denedim fakat araba çıkmıyor, yani karavan ağır basıyor. Yoksa kışlık lastiğimiz var, karavanımızda da var. Fakat burada kaldık. Buradan sekiz kilometre takribi ilerisi Kocayayla kamp atacağımız yer. Burası tabii farklı bir yere gidiyor. Evet. Tam olarak buradayız. Esasında biz bu yola çıkarken yolda kalacağımızı üç aşağı beş yukarı biliyorduk. Gelebildiğimiz yere kadar gelip ondan sonra değerli karavancı dostlarımız bize yardımcı olacaktı. Ve şu an onları bekliyoruz yardımları için. Aracımız dört çarpı dört değil fakat doğada olmaya engel bir araç da değil. Elimizdeki imkanlarla en güzel karavancılığı yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Böyle kırk yılda bir kış tatillerinde, kar tatillerinde bu tarz şeyler olacak. Bunu mover gibi düşünün. Her karavanda mover yok. Ama kamp alanında kampçılar, karavancılar bir el atıyor ve karavanı yerine yerleştiriyorsunuz. Şu anda da benim bir dört çarpı dört araca ihtiyacım var. Sadece şu alanı beni çıkartması için. Evet. Dostlarımıza haber verdik. Ve onları bekliyoruz. Evet, Haluk abi gördü. Şimdi mesajıma cevap verdi. Sadece şu bulunduğum alandan telefon çekiyor. Tam da ortadayım. Üç yolun birleştiği yerdeyim. Şimdi Haluk abi gelecek. Benim karavanı ona bağlayacağız. Ben de bir araçla çıkmayı deneyeceğim. İnşallah çıkarım. Çünkü arabada full malzeme çakılı. Zaten karavan sebebiyle çıkamadığımı düşünüyorum. Ondan sonra kamp alanımıza gideceğiz. Ve dostlarımızla buluşup kampımızı yapacağız. Hadi bakalım. Bu süreçte bizi neler bekliyor hep beraber görelim. Bu arada hava çok güzel, doğa çok güzel. Kütüklerin üzerinde de gelinlik gibi serilmiş kar o kadar güzel duruyor ki. Burası oksijen deposu neredeyse. Harika. Evet, biraz maceracı bir ruhumuz olsa da yani elimizdeki imkanlarla burayı yaşamak çok keyifli arkadaşlar. Çok güzel bir duygu. Geldik. İnşallah çok güzel bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Şimdiden zaten maceralı başladı. Ve o şekilde de devam edeceğini tahmin ediyorum. Hadi bakalım, Haluk abi bekliyoruz. Evet, beklerken çok güzel bir kar başladı. Çocuklar arabada, Haluk abiler lokasyonu buldular. Çok sıkıntılı bir yer. Yani telefon çekmediği için çok sıkıntılı bir yer. Yoksa ben şuraya karavanı çeker kampımı yaparım. Harika bir yer. İnşallah tam kar tutmadan gideceğimiz yere gideriz. Aracımı da çıkartırım. Aracın içi malzeme dolu. Yani karavanı çıkartınca sadece yetmiyor. Evet, hadi bakalım. Abi dağ keçisi Toros gidiyor. Yollar harika. Fakat biz karavanla burada kaldık. Tahminimce karavansız gideceğiz.
Al bayrağımız da dalgalanıyor. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Araçlar kayıyor. Arkadan çekişli. Adam şov yapıyor ya. <laughs> Helal olsun ya. Ben Toyota'mın da çıkacağına inanıyorum. Fakat işte dediğim gibi karavan arkadan baskılayınca maalesef çıkmıyor. Ama Karavan Rail Telegram grubu sayesinde Haluk abinin önderliğinde güzel bir programa katıldık ve Haluk abi ortak bir WhatsApp kurdu. WhatsApp'taki arkadaşlarımız sağ olsunlar çağrımızı duydular ve şu an Haluk abi yolda. üç yol var. Nereden geleceğini bekliyorum. Kocayayla'da kaldığımız kampla ilgili çok güzel bir hatıra videosu çekecektim. Fakat e, bu videoyu yol hatırası olarak ayrıca yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten güzel bir hatırası kalacak. Belki bir gün buralardan geçeriz. Bu kadar kar olmaz. Böyle bir hatıramız, böyle bir anımız oldu diye anarız. Çektiğimiz videoyu izleriz. Hadi bakalım. Hala Haluk abileri beklemeye devam. Haluk abi geldi. Sağ olsun. İki arkadaşımız daha var. Şimdi karavanımızı onun araca bağlayıp ben onun arkasından seyredeceğim. Hadi bakalım. Başlayalım. Gel gel, sıkıntı yok, gel. He? Gel. Bir ileri yap. Tamam gel gel. Gel gel gel. Gel abi gel abi. Tamam tamam. Karavan hafif, ondan çok kurtarıyor. Şu bayırı da çıksam dört çarpı dört araca ihtiyacım yok. <laughs>
Daha ileride daha kötü yerler de var.
Ya iyi ki işte diyorum ya, hayırlısı oldu.
Yan.
Abi ben sizi arkadan takip edeyim.
İnşallah.
Şu an her şey iyi. Eyvallah. Şu şeyi kapatayım mı? T R C kapalı şu an.
Bir saniye abi.
Şimdi biz önden gideceğiz. Arabayı kaldığımız yerden çıkarttık. Sağ olsunlar. Alper abi, Mustafa abi ve Haluk abi. Evet, Haluk abi, Mustafa abi ve Alper abi geldi. Araba da olduğu yerde saplandı. Karavanı o araca taktıktan sonra aracı da olduğu yerden çıkarttık. Evet, şu an devam ediyoruz. Haluk abi arkadan geliyor. Kübra nasıl? Eğleniyor muyuz? Alp merhaba, nasıl? Eğleniyor muyuz oğlum? Süpersiniz. Evet, macera dolu güzel bir kampımıza doğru devam ediyoruz. Yollar bu şekilde. Evet, hadi bakalım. Yani o karavanla o bayırdan çıksaydım dahi buralardan hiç çıkacağımı zannetmiyordum. En azından orada bir telefon çeken bir nokta vardı. Dostlarımıza ulaştık. Bizi oradan aldılar. Şu an gidiyoruz. Çok nostaljik bir yol bizi kamp alanımıza götürüyor. Evet. Çok güzel bir gerçek bir hatıra. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Karda sürüş bilgim bayağı var ama işte deneyimlemeyince de bazı şeyleri sadece kitap üzerinden veya dinleyerek, izleyerek öğrenemiyorsunuz. Biz bugün yaşayarak öğrendik. Normalde şehirler arası yollarda zaten yolları sürekli açıyorlar. Ama burası şehirler arası yol olmadığı için her zaman açmıyorlar. Biz de yaşayarak bir şeyleri öğrendik. Corolla'mla şu an yol alıyoruz. Çok da memnunuz. Çok güzel. Kar yağıyor. Kaloriferimiz yanıyor. Herkesin keyfi yerinde. Karavanımız da Haluk abinin M L'siyle arkadan bizimle geliyor. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Alp, arabayı nasıl çıkarttık değil mi oğlum?
Çok macera dolu bir kampa gidiyoruz değil mi oğlum? Nasıl, korktun mu sen arabamız orada kalınca?
Evet.
Ama arkadaşlarımız geldi bizi kurtardı değil mi? Sağ olsunlar. Senin de ileride böyle arkadaşların, dostların olur inşallah.
Zaten var benim.
Zaten var mı senin? Aferin sana.
Çok var.
Çok var değil mi? Tamam, arkadaşlıklarınla muhabbetini, dostluğunu bozma, bitirme. Tamam mı oğlum? Onları her zaman koru, sev.
Biliyorum zaten.
Seviyorsun zaten. Helal sana. Teşekkür ederim. Evet, saat on sekiz kırk. Tesisimize geldik. Haluk abi bir yönlendirecek bakalım. Evet, önden gidiyor. Süper. Evet, işte karavanımız ve Haluk abi karavanımızı çekiyor. Şimdi onları takip ederek yolumuza devam ediyoruz. Evet, bayağı uzun yollardan geçtik. Eğer o bayırı gerçekten çıkabilseydim o yolları çıkamazdım. Demek ki öyle hayırlıymış. Sadece zaten o üç durduğum yerde telefon çekiyordu. Ve dostlarımıza ulaştık. Şimdi tesisimize yaklaştık. İnanmış insanlarla çıktığım yolda sağ olsunlar beni yarı yolda bırakmadılar. Haluk abi, Alper abi ve Mustafa abi. Evet, buradan gidiyoruz. Evet, dostluklarla dolu güzel bir yol hatırası oldu. Kamp alanımıza geldik. Biz de şimdi yerimizi alacağız. Tekrar yine yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
دو نقش و به دو صورت به یکی جان من و تو. خوش و فارغ ز خرافات پریشان من و تو. من و تو بی من و تو جمع شویم از سر ذوق.